Selam arkadaşlar. Bugün kaşarlı tepsi böreği yapacağız. Hep beraber yapalım. Bismillah deyip başlayalım. Bir çay bardağı böyle zeytinyağım var. Bir su bardağı süt. Bir tane yumurta. Bir pakette kabartma tozumuz var. Siz bunu tereyağı olarak da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım bugün. Bir fiske tuz. Bugün hava kapalı olduğundan biraz karanlık çıkabilir videom. İkinci bardak unumu ekliyorum şimdi. Üçüncü bardak unumu da ekledim. Dördüncü bardak unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Hamurumun kıvamına göre tahmini üç buçuk su bardağı alır diye düşünüyorum. Ama fazla da alabilir. Çünkü unların markası değişik olduğunda değişebiliyor. Dördüncü bardaktan şu kadar unum kaldı. Ve buradaki un bana yeterli.
Hamurumuzu şimdi bir on dakika yoğurma kabına alıp burada dinlendirelim. Hamurum dinlendi. Ben şimdi iki tane beze yapacağım hamurumu. İkiye böleceğim. Bu şekilde kaşarımı rendeledim. Görüldüğü gibi iki katlı bir börek olacak. Bir yumurta sarısını buraya aldım. Ben buna şimdi biraz da bir çay bar, çay kaşığı kadar şu şekilde yağ ekleyeceğim. Biraz sulandırmak istedim bunu yağla. Daha rahat sürülsün diye yüzüne. Bu bir kenarda beklesin şimdi. Ben bezemi açmaya başlayacağım. Tam borcamın içine sığacak bir şekilde açacağım. Zaten kalın bir börek olacak. Puf puf. Çok ince düşünmeyin. Bir yemek kaşığı yağla tepsimi yağlayacağım ben.
Yağladığım tepsiye ben şimdi açtım. Bezeyi alıyorum. Kenarları biraz yüksek olsun şu şekilde. Çünkü kaşar yağlı bir peynir olduğu için akma yapmasın kenarlarda. Kaşarlarımızı şimdi buraya ekleyelim. Siz bunu yarı kaşar yarı patates de yapabilirsiniz. Ya da beyaz peynirle yapabilirsiniz. Ya da krem peynirle karışık. Ya da kıymayla, istediğiniz şekilde nasıl seviyorsanız, evdekiler nasıl seviyorsa onların damak zevkine göre çoğaltabilirsiniz. Ben bugün kaşarlı yapmak istedim. İkinci yufkamızı borcamımızın üzerine alıyoruz. Yumurta sarımızı böreğimizin üzerine sürelim şimdi.
Yumurtayı sürdükten sonra üzerine böyle bolca beyaz susam serptim. Siz çörek otu ya da küncü de sepebilirsiniz. Ben beyaz susamı hem keke hem böreğe çok yakıştırıyorum. Susamı serptikten sonra böreğimize şöyle çizgiler verelim. Keserken hem rahat olur. Kesmeyeceğim. Sadece şöyle hafif bastırıp yönünü belirleyeceğim izin. Böreğimizi şimdi yüz seksen derece alt üst ayarda yaklaşık bir otuz beş kırk dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Herkesin fırınına göre değişebiliyor. Siz kendi fırınınızın ısı derecesini daha güzel anlarsınız. Fırınınızın ayarına göre ayarlayın derim ben. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Ben şimdi böreğimizi dilimliyorum. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Ben böreğimi dilimledim gördüğünüz gibi. Ben böreğimi servis tabağına aldım arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.